Merhaba arkadaşlar. Bugün anneannemle beraber Pringles'ın yeni çıkmış olan cipsini deniyoruz.
He?
Ee, bunu özellikle denemek istememin sebebi Extra Hot Cheese and Chill. Yani zaten acıyı çok seviyorum. Ve bunu anneannem de çok sevdiği için acıyı denemek istedim.
He?
Hazır mısın?
Hazırım, ne diyeceğim?
Bir şey demeyeceksin, sen tadına bakacaksın.
Ha, bakayım.
Hadi.
Vay be.
Yani tadını senin için nasıl yani? Onu söylemen yeterli, tamam mı?
He?
Tadı nasıl senin için? Rahat ol, rahat.
Ha.
<laughs> Rahat ol. Al bakalım.
Rahat yiyorum.
Hı. Nasıl sence?
Çok güzel.
Hı. Gerçekten acısı inanılmaz. Bu zamana kadar bu kadar acı bir cips daha önce hiç denemedim.
Evet, ben de beğendim.
Denemedin mi? Beğendin mi?
Beğendim.
Bir daha al.
Çok güzel.
Başarılı.